Gayrimenkul Arapça kökenli bir kelimedir. Taşınması mümkün olmayan anlamına gelir. Merhaba, ben Can Seyhan. Bu şehirde doğdum, bu şehirde doydum, bu şehre hizmet etmeye aşığım. İşimiz gayrimenkul, mesleğimiz gayrimenkul danışmanı. Emeğiniz emanetimiz. Hata yapma lüksüne sahip değiliz. Büyük hedeflerinize doğru adımlarla gelin birlikte yürüyelim.
My friends keep telling me to leave this. So let's get down to business. Let's get down, let's get down to business. Give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down to business. Let's get down, let's get down to business.
Değerli ve taşınmaz olan tüm varlıklar gayrimenkul olarak nitelendirilir. Gayrimenkul danışmanı ise gayrimenkul işlemlerinde profesyonel rehberlik hizmetleri sunar. Su, toprağa hayat, gayrimenkul insana özgür bir yaşam alanı vaat eder. Şehrimiz Kayseri. 17.043 kilometre yüzölçümüne sahip, 1 milyon 400 bini aşan nüfusu ile geçmişten bugüne ticaretin kalbi Kayseri. 16 ilçe, 461 köy, 714 mahallesi bulunan şehrimizde nüfus dağılımı, eğitim düzeyi, sosyoekonomik statü, medeni hal. Kimin nerede ne ihtiyacı varsa biliyoruz. Hizmet için sadece bir adım uzağız.